Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 23 yılda sure sure, ayet ayet inzal ve irsal buyurulan Hazreti Kur'an apaçık bir kitaptır. Bizleri karanlıklardan aydınlığa çıkarmak, Allahu Teala'nın gösterdiği doğru yola ulaşmak, üzerimizdeki yüklerimizi almak, dertlerimizi hafifletmek, çözmek, bizleri gireceğimiz imtihanlara hazırlamak, bizi kabre hazırlamak, bizi mahşere hazırlamak, bize Allahu Teala'yı anlatan, Yüce Mevlamızı tanıtan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatan yegane rehber, yegane kaynak, yegane kılavuz Allahu Teala'nın bize gönderdiği name, bize gönderdiği mektup, kendini anlattığı, kulunu nasıl kurtarmak istediğini beyan ettiği, bil beni, tanı beni, Rabbine kulluğunu yerine getir, af ve bağışlanma yolunu seç dediği, sarıldığımız zaman da bizleri karanlıklardan aydınlığa çıkartacak olan, çölde devesini kaybedip onu bulduğunda ne kadar sevinirse bir insan, Yüce Mevlamız kulunun da tevbe ettiğinde öyle sevindiğini beyan ettiği gibi, Hazreti Kur'an çölde devesini kaybedip ne yapacağını bilmediğimiz bir halde bir insan feryat figan halinde sağa sola koşuştuğu o ortamda Hazreti Kur'an aynen devesini bulmuştan daha fazla büyük bir nimettir. Deve orada kurtuluş demek onun için, çölde kaybolan için. Hayatın hangi alanında kurtulmak istiyorsak, iş hayatında, ev hayatında, ticaret hayatında, aile hayatında, komşuluk ilişkilerinde, insani ilişkilerde, hangisinde bir sıkıntıya çıkmaza düşüyor isek, Hazreti Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen imdadımıza yetişiyor, hemen bize güzel bir yol, bir çıkış yolu gösteriyor. Yeter ki o reçeteyi kullan. Yeter ki o yolda daim ol. Yeter ki Hazreti Kur'an'ı kendine baş tacı et, kılavuz olarak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peşine takıl. İnna enzelnâhu fî leyletin mübâreketin inna künnâ münzirin. Andolsun ki işte bu kitap leyleten mübareketin, mübarek bir gecede biz o kitabı, sizi karanlıklardan aydınlığa çıkaran Yüce Kur'an'ı o gecede indirdik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in indiği gecenin Kadir Gecesi olduğunu Rabbimiz yine bize Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Berat Gecesi'nde ise Toplu halde Yüce Mevlamızın katından, levh-i mahfuzdan dünya semasına indirildiği gece, Berat Gecesi. Toplu halde, ayette onu beyan ediyor Yüce Mevlamız. Toplu halde dünya semasına indirildiği Kadir Gecesi'nde ise sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk ayetle başlayarak ayet ayet, sure sure inmeye başladığı gece. Baktığımızda bütün mübarek gecelerin, Berat Gecesi'nin, Kadir Gecesi'nin her birinin feyzinin, bereketinin kaynağının Allah-u Teala'nın yegane kılavuzu ve yegane rehberi olan Hazreti Kur'an'ın olduğunu görüyoruz. Hayatta bizi tedavi edemeyecek hiçbir çözümü yok. Her hususta, her dertte, her sevinçte en güzel ve en sağlam yolu yine bu mübarek gecede inen Hazreti Kur'an bizlere gösteriyor. Yüce Mevlamız biz o gecede bu mübarek kitabı o geceyi de mübareklendiren bir şekilde indirdik. Şaban-ı Şerif ayının 14'ünü 15'ine bağlayan gece. Kameri olarak ayın tam ortası. Hani ne deriz böyle, Anadolu klasik güzel lafıdır. Parlaklığı, güzelliği, netliği anlatmak için ayın 14'ü gibi parlıyordu. Bu tabir tam ayın 14'ü, ayın kameri ayın ortası olduğu için dolunayın çıktığı ve parlak bir gece. Gece yolculuğu yapanların, zifiri karanlıkta yol arayanların yolunu rahat bulduğu bir zaman. Dolunay var, ha bu gece ay ışığı vardı. Özellikle eski için sokak lambaları şu bu filan var. Dolunay vardı, çok rahat ettik. Ayın 14'ü gibi parlıyordu. Birinin güzelliği anlatılacak veya neşesi anlatılacak. Ayın 14'ü gibi şen bir çocuktu. Bir bebeği olmuş, ayın 14'ü gibi parlıyor. Ayın 14'ü pazartesi akşamı geliyor. Allah ömür verir, nasip eder, idrak edersek. Yani Şaban-ı Şerif ayının ortası, Berat gecesinin tam üzeri, ayın 14'ü. En parlak gecemiz. Rabbim bütün gecelerimizi ayın 14'ü gibi parlak eylesin. Ve bütün gecelerimizde Berat gecesindeki o müracaatlarımız gibi, o yalvarışlarımız gibi, o yakarışlarımız gibi, o dualarımız gibi geceler inam ve ihsan eylesin. Ve kadir kıymetini böyle bilmeyi nasip eylesin. Daha Yüce Mevlamız فِيهَا يُفْرَقُ كُلُّ اَمْرٍ حَك۪يمٍ. O gece öyle bir gece ki her hikmetli iş o gecede bizim tarafımızdan bir karara, bir hikmete bağlanır. Yüce Mevlamız beyan buyuruyor. O gece her türlü hikmetli iş bir karara bağlanır. Bu gece şimdi hac kurallarını bekliyor ya kardeşlerimiz. Hac kurasında kim çıkacak örneğin o. Bu gece kimlere hangi ömürler verilecek? Bunlar Yüce Mevlamız Kaza ve takdirinde her biri beyanında vardır. Levh-i mahfuzda bunlar yazılıdır. Ve indehu ümmül kitap. O kitapta her biri vardır. Ama her sene Berat gecesinde görevli meleke-i kirama olacak olan bütün hadiseler Cebrail aleyhisselama, Mikail aleyhisselama, İsrafil aleyhisselama, Azrail aleyhisselama, sayamayacağımız nice meleke-i kirama bu görevler tekrardan tevdi edilir. Bu bir sene içerisinde kazanacağın mal, senden gidecek olan mal, doğacak olan evlat, vefat edecek olan kimse, yapılacak olan hayırlı işler, elden kaçacak olanlar, yapmayacağın hayırlı işler, dalacağın günahlar. Tabi bunlara Yüce Mevlamız yap demiyor. Yapmak arzu eden, gönlünü, rotasını oraya çevirene bu imkanı ve bu fırsatı veriyor ki imtihan nimeti, imtihan vuku'a ve meydana gelsin. Bu sebeple, bu sayede imtihan vücuda geliyor. Sen dilediğini yapmakta özgür ve muhayyersin ve kararlar bu gecede veriliyor. Bu zamanlarda sık duyduğunuz hadisi bir daha zikredelim. Berat gecesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Hazreti Ayşe annemiz arıyor. Bakıyor ki bir kenarda inziva halinde gözleri şişmiş ağlamaktan secdede yakalıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı. Korktum ya Resulallah diyor, size bir şey oldu zannettim. Sessiz, soluksuz bir halde hıçkırarak ağladığınızı gördüğümde acaba ne oldu diye endişelendim ve merak ettim bu halinizi diye sual ettiğinde ey Ayşe annemiz radıyallahu anh'a, bu gece öyle bir gece ki amellerin Allahu Teala'ya sunulduğu bir gece. Aynı zamanda yapılan işlerin de Yüce Mevlamıza tevdi edildiği, sunulduğu, önümüzdeki bir senelik zaman diliminde ölenin, kalanın, göçenin, gelenin, hayırdan gelenin, şerden gidenin her birinin Yüce Mevlamıza sunulduğu bir gece. Ben bu gecede amellerim Allahu Teala'ya arz olunurken uyanık olmak istedim. Bu senenin devamında ilerleyen günlerde ağlamamak, feryat-ı figan etmemek için acizliğimle, kulluğumla Yüce Mevlamızın huzurunda ağlayarak, diz çökerek, secde ederek, gündüzünü oruçla geçirerek, gecesini namaz ile geçirerek, tevbe istiğfar ederek, Rabbimden dileyerek, oruçlu bir halde, namazlı bir halde, abdestli bir halde Rabbime adımın sunulmasını arzu ediyorum. Günahsız olan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor.
Günahsız olduğu bizlere bildirilen, alemlere rahmet olarak gönderilen, Resulüm biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdiğini Yüce Mevlamızın beyan ettiği günahsız Efendimiz, günde en az 100 kez istiğfar eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, adım Yüce Mevlamıza sunulduğunda imanlı, Kur'anlı, oruçlu, namazlı, abdestli, salih müminlerden yazılsın istiyorum. Bu halde Rabbimin huzuruna sunulmak istiyorum diye ağlıyor. Peki bizler ümmeti Muhammed, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aciz ümmeti, Yüce Mevlamızın kulluktan aciz biz kulları, bizlere de bu defterlerimiz sunulduğunda, emri ferman verildiğinde kimimiz kalacak, kimimiz gidecek. Etrafımızda, çevremizde, şehrimizde işte deprem hadiselerinde vefat edenler ortada. Bakıldığında geçen sene beraattan bu sene beraata kimler gelmiş, kimler gitmiş. Geçen sene Ramazan'dan bu sene Ramazan'a kimler gelmiş, kimler gitmiş, daha da kimler gidecek. Ramazan'ı kimler görecek? Ramazan'ın tamamına kimler gelecek? Bayramı kimler görecek? Bütün bunlara baktığımızda bizim de adımız Berat gecesinde geçecek muhterem müminler. Ama ölecek diye geçecek, ama ömrü biraz daha var diye geçecek. Ama salih amel işleyecek diye geçecek, ama masivaya, günaha daldıkça dalıyor diye geçecek. Ama ibadet ve taata sarıldı diye geçecek, ama emekliliği bekliyor, o zaman toparlayacak diye geçecek. Kinaye yapıyoruz tabi burada. Bütün bunlara baktığımızda adımızın Yüce Mevlamıza sunulacağı, belki de vefatımızın sunulacağı, belki de tövbemizin sunulacağı bu gecelerde çok uyanık olalım. Önümüzdeki Berat gecesi Rabbim nasip eder de idrak edersek hayatımızın dönüm noktalarından bir tanesi. Aslında her günü de bu çizgide değerlendirirsek kazanırız. Her günümüzü bir daha bulamayacak gibi değerlendirirsek kazanırız. Her namazımızı bu son namazımızmış gibi sarılırsak, son namazımız gibi ihtimam gösterirsek kazanırız. Karşılaştığımız kişilere şu an ben atıyorum birinin kalbini kırdın, gönlünü kırdın, bağırdın, çağırdın, kavga ettin, tanısın tanımadın. Acaba ben şu an ömrümün son demlerinde olduğumu biliyor olsam, %100, %1000 haklı bile olsam biriyle tartışır mıydım diye düşünün. %100 haklı bile olsam, bakın insanlar bir anlık öfkeyle cinayet işleyebiliyor. Bunu yapar mıydım diye düşünün.
%100 haklı bile olsam başka bir kul hakkına girer miydim diye düşünür insan. Ve işte bütün bu nimetler, bütün bu fırsatlar elde. Namazımızı son namaz, tevbemizi bir daha bozmamak üzere tevbe-i nasuh olarak öyle değerlendirelim, öyle bakalım. Geçmişe dönük hata ve günahlarımızdan sağlam tövbelerle Yüce Mevlamıza iltica edelim. Dertli gönüllerimize deva verecek olan Hazreti Allah Azze ve Celle'dir. Gamlı, çileli gözlerimize, bükülmüş bellerimize, ak düşmüş saçlarımıza, feri gitmiş gözlerimize can verecek olan Yüce Mevlamız'dır. Dünya hayatında, dertte, kederde, elemde ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle Rabbimiz öğretiyor. Ben hastalandığım zaman bana şifamı yine Yüce Mevlam verir. O beni dirilten, o beni yaşatan ve yine öldürüp huzuruna tevdi edecek olandır. Bütün bunlar içerisinde Rabbimize müracaat edelim. <clears throat> Öyle bir geceye giriyoruz ki muhterem müminler, Yüce Mevlamızın dünya semasına tecelli edip bize nida edeceği bir gece. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadislerinde bizlere beyan ediyor. Bunu biliyoruz ama bir üzerinde düşünelim. Düşünsenize, Yüce Mevlamız Berat gecesinde cümle melaikeyi yeryüzüne salmış. Yüce Mevlamız nida ediyor. Ey kullarım, bir derdi olup derdine deva isteyen yok mu? Vereyim, derdine çözüm bulayım, deva bulayım, ona sağlam ve sırat-ı müstakimi göstereyim. İhtiyacı olmayan var mı? Her birimizin buna ihtiyacı var. İşte o zaman Rabbimizin tecellisine hazır mıyız? Rabbimizin bize tecelli edeceğine, Allah nasip eder de ulaşırsak Berat gecesinde bu duruma muhatap olacağımızın bilincinde miyiz? Farkında mıyız? Ey kullarım! Yüce Mevlamız nida ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyan ediyor. Bu gecede hasta olup maddi ama manevi hasta olup hastalığına şifa isteyen yok mu? Benden istesin, bu gece ona vereceğim. Yüce Mevlamız beyan ediyor. Allah Teala'nın tecellisine dağıttığı şifadan almaya hazır mıyız? Kendimizi bu listeye koyabilecek miyiz? İşte bu da yine bizim gayretimize, bizim kulluğumuza karıyor. Daha hangi türlü dert, keder, elem ve ızdırabınız var ise Yüce Mevlamız bana müracaat edin. Bu gece ben size bir gayri hesap, hesapsız olarak mislini, değerini, ecrini ancak Allah Azze ve Celle'nin bileceği ölçülerde ikramda ve ihsanda bulunacağım.
Meşhur hadistir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Yüce Mevlamız hadis-i kutsi'de Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarının sayısı adedince günahkar mümini affedeceğini beyan ediyor. Beni Kelp kabilesi o dönemin, burada çokluğu anlatmak için bu ifade geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde beyan buyuruyor. O dönemin bilinen en kalabalık kabilesi. Koyun sürüsü en çok olan sayısı bilinmiyor. O derece çok. Bir de bu koyunların kıllarının sayısı. Yani burada şu, Rabbimiz rahmet kapısını ardına kadar açtım ey kullarım. Bu gece ağlayanın, af dileyenin, tövbe edenin, Allah'a kulluk edenlerin bağışlanacağını ve bunda bir sayı olmadığını, çok olduğunu kinayeyle beyan ediyor. Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca günahkar mümini bağışlayacağını beyan ediyor. Böyle bir gece. Zaten adı üzerinde değil mi? Beraat, berae, affedilen, beraat alınan, azat olunan, kurtulmuş olan, arayı açmış olan bu manalara geliyor. Arayı ne ile açmış? Arayı Allah-u Teala'ya yaklaşmak için, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşmak için, Hazreti Kur'an'a yaklaşmak için, Allah'ın, Resulünün, kitabının, dininin, ezanının düşmanı olan her kim varsa, şeytanı aleyhillâne, insanların şeytanları, cinnilerin şeytanları, Allah ve Resulünden uzaklaştıracak ne varsa her biriyle arayı açmış, ondan uzaklaşmış, beraatini almış. Fefirru ilallah. Şuayb Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, eski peygamberlerimiz kavimlerine böyle nida ediyorlar. Fefirru ilallah. Bütün masiva işlerden, boş işlerden, kötü işlerden, Allah'ın rızasının dışarısına götüren bütün yollardan Allah'a firar edin. Allah'a koşun. Firar, fefirru. Nedir firar? Bulunduğun ortam, o sana günah ortamı, o şehvet ortamı, o nahoş ortam hoş geliyor zannediyorsun ya, işte senin ümüğünü sıkıyor ya, göğe çıkarmış gibi nefes alamaz hale geliyorsun ya, Rabbimiz yolu gösteriyor. Allah'a koşun, Allah'a kaçın, o ortamlardan kaçın, günah işlenen yerden kaçın, günahtan kaçın, şeytanın yaveri olmaktan kaçın, nefsi emmarenin esiri olmaktan, onun tuzağına düşmekten Allah'a kaçın. Yusuf Aleyhisselam'ın Züleyha'dan Allah'a firar ettiği gibi, koştuğu gibi, kaçtığı gibi şehvete, masivaya, harama, fuhuşa, kumara, zina, içki, neye çağrılıyorsa insan oradan bir an önce Allah'a kaçsın, Allah'a koşsun. Kurtuluş, af, bağışlanma, huzur, bereket, tek yol, yegane yol, kurtuluş yolu ancak ve ancak Allahu Teala'nın yoluna tabi olunduğu zamanlarda elde edebileceğimiz yollar. İşte O gecede Yüce Mevlamız bu nidaları gerçekleştirecek. Derdi olana deva dağıtıldığı, hasta olana şifa dağıtıldığı, günahlarından sirkelenerek kurtulmak isteyenlerin günahlarının affedileceği bir gece. Ve öyle bir an ki, öyle bir zaman ki hayatın insanoğluna neler getirdiği, neler götürdüğünün hiçbir zaman tayin ve takdis edilemeyeceği zaman dilimleri, değil mi? Ve ahiret, dünya ikisi arasında bir denge kurmak, akıllı mümin her daim bunları bir mizanda, bir ölçüde, bir denge içerisinde getirmeli. Depremin ilk zamanlarında, ilk günlerinde bir kardeşimiz deprem altından, enkazdan kurtulan bir kardeşimiz vardı. Videosunu birçoğumuz izlemiştir, belki de hepimiz. Ne diyordu? Ben daha önceden bazen cumalara giderdim, bazen fırsat bulduğumca, ama onun dışında çok şeyim yoktu. Ama Allah bana nasip etti. Şu anda kurtuldum ve bundan sonra namazlarımı sadece cuma ile değil tam tastamam kılmaya gayret edeceğim. İyi bir kul olmak için elimden geleni yapacağım. Aslında bize vaaz veriyordu. Şöyle baktığımız zaman ve şöyle demişti, iyi hatırlıyorum bu sözünü. Ben dünyada yaşamak çok güzel ama işte bunun için anlatıyorum zaten, hazırlıksız ölmek çok kötü. O enkazın altındayken hep şunu düşündüm. Keşke şunu yapsaydım, keşke şunu yapmasaydım. Ah, bu yaptıklarımın hesabını nasıl vereceğim? Ben sanki buradan kurtulamayacağım. Hep bu endişe içerisindeydim diyor. Namazlarımda noksanım vardı. Cuma'yı bile arada bir gidiyordum. Ama bundan sonra hepsini yapacağım diyor. Evet, dünya hayatı güzel muhterem müminler. Ancak en kötüsü, kardeşimizin diliyle söylüyorum, hiçbir hazırlığım olmadığı için ondan korkuyordum. Ölüme hazır değildim. Ölüme hangimiz hazır? Şunu iyi bilelim ki enkaz altında kalanla şu an yürüyen bizlerin ölümle arasındaki mesafe aynı. Hayat sahibi olan herkesin ölme ihtimali aynı. Burada pek bir fark yok. Vade, ecel Rabbimiz nerede tayin ve takdir etmişse orada dolacak. Ama biz onun nerede ve ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Onun için elimizden geldikçe yaşamaya, güzel kulluk yapmaya cihet edeceğiz. Şimdi biz düşünelim. Enkaz altında, enkaz dışında, kabrin içerisinde, kabrin üzerinde. O hal bizim başımıza gelse, dünyada yaşamak güzel ama muhterem müminler, ölüme ne kadar hazırız? Hazırlıksız olmaktan dolayı mı korkuyoruz? Daha imkan olsa belki daha neleri sayacak bize o kardeşimiz veya benzerleri. Veya benzer durumlara bizler de düşündüğümüzde aynı haller. Uçakta giden ve uçaktan korkan bir kimse için türbülansa girdiğinde o kısa saniyeler içerisinde acaba aklından neler neler geçiyordur? Acaba hangi helallikler geçiyordur? Keşke şunları yapmasaydım, şunları etmeseydim ama bir şey var. İnsan otomatikman şunu söylüyor. Zaten ölümden de bunun için korkuyoruz. Hazır değilim.
Daha hazır değilim, daha tamam olmadım, daha çok eksiğim var, daha çok noksanım var. O zaman her uyanmamız bize verilen bir nimettir muhterem müminler. Bunu kendimize şiar edinelim. Her gece yattığımızda sabah uyanabildik mi? Sabah ezanına uyanabildik mi? O gün ayağa kalkabildik mi? Bize yeni bir fırsat verilmiş. Tevbe etmek için, sabah namazını kılmak için, kulluğa başlamak için, varsa hata günah geriye dönüş yapmak için yeni bir fırsat verilmiş. Ve bu fırsatları değerlendirmek için önümüzde bir zaman dilimi var. İşte enkaz altında düşünüldüğü gibi kabirde de aynı şeyle düşünecek ama hadi sen burada otur bakalım biraz düşün denmeyecek. Neden? Hesap, kitap, mizan başlayacak işte o zaman. Şu anda mütü kable en temutu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan buyurduğu gibi ölmeden evvel kendinizi öldürünüz. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekiniz. Bu geceler, bu zaman dilimleri şu anda say ki ben ölmek üzereyim. Say ki benim ömrüm tamam oldu. Say ki benim hesabım, benim mizanım şu an tartıya girileceğim. Tartıya girdiğimde benim kilom kaç gelecek? Bir kilo var bu gruptan geçmek için. Benim günahım, benim sevabım ne gelecek? İşte beraatını almak isteyen, günahlarından, lekelerinden, masivasından arınmak ve kendini tertemiz bir hale getirmek isteyen kimseler için güzel bir zaman dilimi, af ve bağışlanma mevsimi. Berat gecesinde bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım. Kaza namazlarımızdan kılalım. Allah-u Teala'ya gözyaşı dökelim. Tevbe istiğfar edelim. Af dileyelim. Gelip geçmişimize rahmet dileyelim. Evladı iyallerimizi yanımıza dizimizde toplayalım. Beraber Kur'an okuyalım. Onlara biliyorsa İhlas'ı, Kevser'i, en kısa sureleri beraber okuyalım. Beraber bir şeyler yapalım. İleriye bir notu olsun, bir anısı olsun. Bu gecelerde, bu zaman dilimlerinde onlar da bizleri ansın. Bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade etsin. Günahsız kimseleri dualarınıza katın. Dualarınızda günahsız kimselerin, günahsız bebeklerin, dünyadan elini ayağını çekmek üzere olan ihtiyarların duasını almaya gayret edin. Anne babanız başınızda sağ ise muhterem müminler, cennet kapıları önünüzde, o kapının önünden ayrılmayın. Ne olursa olsun gönlünü alın, duasını alın. Cennetin rızası, cennetin yolu, Allah'ın rızası, anne baba duası sizin için, bizler için bulunmaz birer nimet, bulunmaz birer hazine, mümin için yitik bir maldır. Bulduğunuz yerde alın, baş tacı edin. Her birimiz için kaşıkçı elması gibidir. Bir garibin duasında yer almak, bir yetimin duasında yer almak, Annenin, babanın hayır duası içerisinde olmak. Sigorta mı arıyorsunuz? Kasko bilmem. Hiç bunlara gerek yok. Helal yoldan gidin. Anne baba duası, garip duası, yetim duası, garip gurebanın duası, Allahu Teala yolunda yapılan güzel hizmetlerin, hayır hasenatların size dönüşünün verdiği dualar. Ve bütün bunlar neticesinde kazanacağımız güzel nimetler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani bize öğretiyor ya, Allahümme inneke kerimun afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allahümme inneke kerimun afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle. Tam bu duanın gecesi. Bu gecede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemize öğrettiği dua. Ya Rabbi, bizler günahkar, bizler hatalara düşmüş kimseleriz. Bazen nefsimize uyuyor, bazen işimize geldiği gibi davranıyoruz. Sen bizim ayaklarımızı, ellerimizi, gözlerimizi, kalbimizi senin yolundan, senin çizginden, sırat-ı müstakiminden saptırma. Elimize, ayağımıza, gözümüze sağlam istikametler nasip eyle. Deprem afetiyle, deprem imtihanıyla dergahına tevdi eylediğin, şehitler defterine adını yazdırdığını umut eylediğimiz, dua eylediğimiz bütün deprem şehidi kardeşlerimize Rabbim rahmet eylesin. Geride kalan kederli ailelerine ve aziz milletimize sabrı cemil ve ömrü tavil ihsan eylesin. Ümmeti Muhammed'in birliğini, dirliğini, iyiliğini, ikramını ve ihsanını daim eylesin. Böyle zamanlarda uyanık olmayı, dua ehli olmayı, hem fiili hem de manevi dualarına sadık olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Gelip geçmiş olan anne babalarımızın kabirlerini ziyaretgâh-ı melake-i asuman eylesin. Cümlemizi onlar için sadaka-i cariye sahibi olan, onlara dua eden, namazını kılan ve dualarında, Kur'an'ında, zikrinde anne babasının kabir kapısını, ahiret kapısını, Allah-u Teala katındaki kapısını sık sık yoklayarak dualarıyla, Kur'an'ın nuruyla onları anan hayırlı nesiller ve zürriyetler olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Eğer bizler böyle olursak bizim ardımızdan da dualarla, Kur'anlarla, zikirlerle anılırız. Bazen radyoda duyarız değil mi? Bu sıra pek şey etmedim de şu iyi bir nottur aslında. Diyor ki radyoda aramış spikere, babamın diyor yıl dönümü, ölüm yıl dönümü falan türküyü çok severdi. Babam için falan türküyü istiyorum. Belki içinde kötü bir şey yok. Belki özlemini gideriyor ama bir de şöyle bakın, düşünsenize. Müslüman adam ölmüş gitmiş seneler sonra veya bir zaman sonra türküyle beni yad ediyor. Kur'an'la yad eden nesile Rabbim bizlere nasip eyle.
Kur'anlarla, oruçlarla, hayır hasenatlarla, güzel fiiller ve amellerle bizleri yad edecek nesiller olmayı önce bizlere, sonra ardımızdan gelenlere Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Şu mübarek